I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Baykar tarafından geliştirilen KEMANKEŞ bir yapay zeka destekli mini seyir füzesi, azami uçuş ve dalış testini başarıyla geçti. Edirne'nin Keşan ilçesinde yapılan testte Bayraktar T B iki'den havalanan iki füze, yüz kilometreden fazla mesafede belirlenen hedeflere başarıyla dalış yaptı. iki yüz kilometreden fazla menzile sahip olan KEMANKEŞ bir, yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde zorlu hava koşullarında bile yüksek hassasiyetle hedefleri vurabiliyor. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar bu yeni sistemin modern savaş sahasında oyun değiştirici bir etkisi olacağını vurguladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Muğla Ticaret Borsası'nda düzenlenen Güney Ege Kalkınma Ajansı Projeleri Toplu Açılış Töreni'ne katıldı. Törende yaptığı konuşmada Türkiye'nin kendi SİHA'larını, helikopterlerini, kara araçlarını ve uydularını üreten bir ülke haline geldiğini söyledi. iki bin ikide on milyar dolar olan yüksek teknolojili ürün ihracatının iki bin yirmi üçte yüz bir milyar dolara çıktığını belirtti. Bakan Kacır, Türkiye'nin savunma sanayisinde yüzde seksen dışa bağımlılığı azalttığını ve bu alanda küresel ölçekle dikkat çektiğini ifade etti. Muğla'nın çam balı üretiminde dünya markası olma hedefiyle yapılan projelere de değindi. Sanayi altyapısını güçlendirmeye ve yerel kalkınma projelerine devam edeceğiz dedi. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma, A B kalkışlı manevra sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Baykar tarafından tamamen milli olarak geliştirilen uçak, art yakıcılı motoru ve A E S A radar teknolojisiyle üstün manevra kabiliyeti kazanarak zorlu görevleri yerine getirebilecek. Bayraktar Kızıl Elma, iki bin yirmi üçte insansız savaş uçağı formasyon uçuşlarını gerçekleştirerek büyük bir başarıya imza atmıştı. Baykar iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat yaparak küresel SİHA ihracatında liderliğini pekiştirdi. Elon Musk'ın ifade özgürlüğünü savunduğu X, Türkiye'deki protestolar sonrası uygulanan erişim kısıtlamaları ve hesap askıya almaları nedeniyle eleştiriliyor. X'in yapay zeka sohbet botu Grok, platformun hükümet baskılarına boyun eğdiğini ve bunun Musk'ın tutumuyla çeliştiğini savundu. on dokuz Mart'ta İstanbul'daki protestolar sonrası X, Instagram, TikTok ve WhatsApp'a erişim engelleri getirildi ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya üç yüz yirmi altı şüpheli hesabı tespit ettiklerini açıkladı. X, Türkiye'de iki bin yirmi dördün ikinci yarısında hükümetin içerik kaldırma taleplerinin yüzde seksen altısını karşıladı.
Grok, X'in hükümet taleplerine öncelik verdiğini belirterek Musk'ın ifade özgürlüğü politikalarını sorgulattı. Almanya'daki iki bin yirmi beş seçimleri sırasında sosyal medyada yayılan oy manipülasyonu iddiaları dezenformasyonun etkisini arttırdı. Örneğin Almanya için Alternatif Partisi'nin adayının oy pusulasında yer almadığı iddiası yalanlandı. Uzmanlar dezenformasyonla mücadelede üç temel öneri sunuyor. Şüpheli ifadeler. Batı medyası gizliyor gibi ifadeler dikkatle izlenmeli. Yapay zeka içeriği. Deepfake içerikler gerçeklik algısını bozabilir. Kaynak kontrolü. Birden fazla kaynaktan teyit almak önemlidir. Medya okuryazarlığı dezenformasyonla başa çıkmada anahtar rol oynuyor. Google, haritalar uygulamasında yayılan sahte işletme profillerine karşı ciddi bir mücadele başlattı. Şirket dolandırıcılıkla mücadele amacıyla hukuki sürece giriyor ve kullanıcıları işletme profillerinin doğruluğunu kontrol etmeye çağırıyor. Sahte hesaplar, var olmayan hizmetler sunarak kullanıcılara zarar veriyor ve maddi kayıplara yol açıyor. Google iki bin yirmi üçte on iki milyon sahte profili engelledi. Ancak dolandırıcılar yeni yöntemlerle karşılık veriyor. Şirket güvenlik önlemlerini sürekli güncelleyerek dolandırıcılara karşı daha güçlü bir savunma kurmayı hedefliyor. Twitter'ın San Francisco'daki üç metrelik ve iki yüz elli dört kilogram ağırlığındaki devasa logosu bir açık artırmayla otuz dört bin üç yüz yetmiş beş dolara satıldı. üç virgül altmış beş çarpı iki virgül yetmiş beş metre boyutlarındaki logonun alıcısı ise henüz açıklanmadı. Daha önce de Musk, Twitter'a ait hatıra eşyaları, mobilyalar ve tabelaları benzer şekilde açık artırmaya sunmuştu. Norveç merkezli robotik girişimi bir X, geliştirdiği insansı robot NeoGamma'yı Nvidia G T C iki bin yirmi beş etkinliğinde tanıttı. Endüstriyel robotlardan farklı olarak NeoGamma evde arkadaşlık yapabilme ve insanlarla etkileşimde bulunma özellikleriyle öne çıkıyor. bir X Technologies tarafından üretilen bu robot, evde yardım ve etkileşim imkanı sunarak gelecekteki robot teknolojileri için önemli bir adım olarak görülüyor. Hollandalı girişimci Peter Levels, yapay zeka destekli araçlar kullanarak sadece on yedi günde ayda seksen yedi bin dolar gelir getiren bir uçak simülasyon oyunu geliştirdi. Claude üç nokta beş gibi yapay zeka araçlarından faydalanarak hazırlanan oyun, mikro ödeme seçenekleriyle gelir elde ediyor. Örneğin oyuncular zeplinlere reklam afişleri yerleştirebiliyor veya yaklaşık otuz dolar karşılığında özel uçaklar satın alabiliyor. Şubat ayında piyasaya sürülen oyun, ilk ayında seksen yedi bin dolar gelir elde ederken üç yüz binden fazla oyuncuya ulaştı. Bu hızda devam ederse yıllık geliri bir milyon doları aşabilir.
San Francisco'dan elli mil kare daha büyük olan Build Your Dreams'in Zhengzhou'daki dev elektrikli araç tesisi drone görüntüleriyle dünyaya tanıtıldı. Halen genişleme aşamasında olan tesiste altmış bin işçi çalışırken bu sayının iki yüz bine çıkarılması planlanıyor. Tesisi tam kapasiteyle çalıştığında yılda bir milyondan fazla elektrikli araç üreterek Çin'in elektrikli otomobil pazarındaki liderliğini güçlendirecek. Çin, Japonya ve Almanya'yı geride bırakarak dünyanın en büyük otomobil ihracatçısı konumuna geldi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin gümrük, gümrük tarifeleri ticari engellere rağmen Çin'in batarya üretimindeki hakimiyeti, maliyet avantajının sürdürülmesini sağlıyor. Uzmanlar bu engellerin Çin'in otomobil endüstrisindeki yükselişini durduramayacağını belirtiyor. I C T Medya T V'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.